Elinde böyle bir itiraf CD'si olacak. Sen kopya çıkarmayacaksın.
<laughs> Vahide Hanım gerçekten çıkartmadım.
E o zaman aptalsın.
Bebeğimizin ismine karar verdik. İsmi Necip Cihan olacak.
Cansu'nun bebeğinin öldüğünü bilmesi annelik hakkı.
Ozan'ın evinde saklanıyormuş. Yani Dilara biliyormuş. İkisi bir oldular, kandırdılar seni diyorum. Ay hala bir şey yapmayacak mısın abi? Ha?
Aa, Harun yok mu?
Nasıl bir kadın bu ya? Rahatlığa bak.
Harun Bey'le Dilara Hanım'ı ayırdığı yetmedi. Bir de hiçbir şey olmamış gibi çıkıp geliyor ya.
Neyi açıklamanı bekleyeceğim senden? Kocamla olan ilişkini mi açıklayacaksın bana?
Ben hiçbir şey yapmadım Dilara. Harun'un bana ilgisini fark ettiğim an önce anlamamazlıktan geldim. Belki pes eder dedim ama durmadı. Pes etmedi. Ama şunu bil ki ben hiçbir zaman ona karşılık vermedim. Ya sen benim kardeşimsin. Ben sana hiçbir zaman ihanet etmem.
Hapishane onun için saray Hatice, saray. Oğlu bastıracak parayı, 3-5 ay yatacak, sonra çıkacak. Elini kolunu sallaya sallaya özgür kal. Bizim kızlarımız toprağın altında, Rahmi hayatta. Bu mu senin adalet anlayışın? Madem girmiş o deliğe, teslim olmuş kendiliğinden, son nefesini de o delikte verecek. Anlaşıldı mı?
Ne aşkmış ya. Sıkıcı. Ha. Bu sayfa kopartılmış. Ne yazmıştı acaba? Harun keşke söyleyebilseydim. Olamaz. Olabilir mi ki?
Dilara Hanım bakın, Alaz sizin olduğu kadar Harun Bey'in de oğlu. Harun Bey de onunla vakit geçirmek isteyecektir. Dilara Hanım'ın mal paylaşımı, tazminat ve nafaka ile ilgili talepleri üzerinden bence baş...
Teşekkür ederim.
O zaman en önemli meseleye geçelim. Dilara Hanım'la Harun Bey'in oğulları Alaz Ergüven'in velayeti. O konuda konuşmamız lazım.
Tazminat falan istemiyorum. Ne kendim ne de oğlum için nafaka da istemiyorum. Evlendikten sonra Harun'un mal varlığıyla da ilgilenmiyorum. Sadece Yalı'yı istiyorum ben.
Ne? Alaz'ı mı kaçırmışlar? Kim kaçırmış? Harun mu? Tamam.
Ben senin öz babanım.
Ya nasıl bir insan küçücük bir çocuğu annesinden ayırabilir? Canım benim ya, ne kadar korkmuştur. Ama Mithat söylemişti. Harun çok kötü biri, ona güvenme demişti.
Herkesin bunu öğrenmesini ister misin Dilara?
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.